Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Pass'te 30. kademeye kadar geldik. Bildiğiniz gibi ben kutu açılımı yapmıştım 7. kademeye kadar. Ondan sonra full biriktirdim. Çünkü ne diyordu? 30. kademeye geldikten sonra Lou kutulardan çıkar diyordu. Biz de şimdi kendimizi noob gibi gösterip kutularımızı açmaya başlayacağız. Çok heyecanlıyım. Şu an Shelly'yi şunu seçelim. Dükkanda kime destek veriyoruz? Kimseye. Ama öncelikle bir Landi abimizi destekleyelim. Şimdi başlayalım ilk kutumuzla. Tamam. Şimdi mega kutumuzu açarken şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben buraya geleceğim. Tamam diyeceğim. 777 1 2 3 4 5 6 7 dedik. Hemen mega kutumuzu açtık. 5 yazdı mega kutumuzdan. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle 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 değiştireceğim. Landi yazdık. Şimdi hemen yazı silinmeden kutumuzu açalım. Büyük kutumuzu. 3 ve ne çıkıyorsa arkadaşlar. Şimdi sarıdan ne çıkacak onu göreceğiz. Jeton katlayıcı. Niye önceden çıkmadı bana? Şunu da açalım. Bir şey çıkmadı. Şimdi şuraya gidelim. Landi. Durdur diyelim. Hemen Landi yazalım. Şimdi çok hızlı gideceğim. Çok hızlı. Açtım. 90. Bir şey çıkmadı. Durun şuradan şeye bakacağım. Oranıma. Mega kutuya mı baksam? Dur ikisine de bakalım. Oranıma. Şimdi gizemli savaşçı 726 gizemli çıkmasına daha çok var. Güç puanı altına zaten <laughs> acayip var. Peki Mega'ya bakalım. Mega kutudan oranlar yine aynı. Devam edelim büyük kutumuzla. 72. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Ya be şans yüzümüze gülmedi. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Şimdi Landi yazacağız. Yine bir Landici. Landi yazıp hemen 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 geleceğiz. Tıklayacağız kutumuza. Bir şey çıkmadı. 50 altınımızı şuradan bir alalım. Daha nelerimiz var? Şu kadar kutumuz var. Devam edeceğiz. Şimdi bu sefer hep Landi ile açmaya devam.
110 yazdı. Ha, şeye bakacaktım. Aksesuar var mı diye kalan hiç. Bunun yok, bunun yok, bunun yok. Bunun da yok. Çıkarmışız. Bunun da yok, bunun da yok, bunun da yok. 2'de 2, 2'de 2, 2'de 2, 2'de 2, 2'de 1'de 1. 2'de 2. Ay zaten bunun yok. Zaten bunun da yok. Bunun da yok. 6. seviyelerin yok. Diğerleri zaten 6. seviye değil. Tamam arkadaşlar, şimdi devam edelim. Landy yazdık. Biraz da 777 ile açalım. 7 7 7 7. Ay. Bir tane daha dur dur 6 yazdık. Heh. 5 yazdı. Devam arkadaşlar. Büyük kutu. Oo, Cini çıktı. Cini çıktı arkadaşlar. Cini çıktı. Cini çıktı. Oha arkadaşlar, Cini çıktı. Arkadaşlar Cini çıktı. Cini çıktı. Cini çıktı. Cini çıktı. Cini çıktı. Cini. Gini gini gini. Eti cini eti cini eti cini. Cini. Eti cini eti cini. Cini cini. Eti cini. <laughs> Şunu da açtık mı? Daha demin 777 ile çıkarmıştık değil mi? Daha ne kadar kaldı? Az kutu kaldı. O zaman yine 777 yazalım. Landi. Dur, hangi kutumuzu açacağız şu an ona göre. Heh. Bunu tabii ki de Cini'ye vereceğiz. Cini'miz nerede ya? Aha, Cini burada. Şöyle. Cini çıktı. <laughs> Çok heyecanlıyım şu an. Hemen arkadaşlar bu taktiği deneyeceğim. Landi yazacağım. Hemen gitmeden açmam lazım. Landi çık dükkandan, hemen açtım. 61 bir şey çıkmadı. Savaş kutusu yine bir şey çıkmadı. Yine büyük kutu, yine 777 yazalım. Ya kesin şimdi yine vermezdi. Tek efsanevi çıkacak artık. Onun için oranımıza bakalım arkadaşlar. Oran. Oran düştü. Oran düştü. Büyük kutu oranına bakalım. Dur. Onun da 416. Zordur birkaç yüzyıl oyunu daha neden. Neyse, şu an kime destek veriyoruz? Kimseye. Büyük kutu açacağız. Hangi kutu açıyoruz ya? Ah, büyük kutu. Landi. Kardeş şey. Landi. Hemen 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 açmam lazım. 43. Bir şey çıkmadı. Bu mega kutudan arkadaşıma Surge çıktı. Ona Landi destek veriyordu. 6 yazar mı? 5 yazdı arkadaşlar.
Ama arkadaşlar Cini çıktı, Cini çıktı, Cini çıktı. Cini çıktı, Cini çıktı, Cini çıktı. Arkadaşlar şimdi Cini ile bir el şunda oynayalım. <laughs> Bu arada 5'teki yayınımızı unutmayın. Tamam, şimdi Cini bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle. Mis adam öldürüyor oğlum Cini'yi. Mis adam öldürüyor. Adam da yeni boğa almış. Haberi yok adamın ben onu çekeceğimi. Adios. Ha ha. Haberin olmaz anca senin beni çekeceğimi. Şöyle Cini aslında iyi karakter arkadaşlar. Şöyle ateş ediyor. Artık çıksa çıksa efsanevi çıkacak. Şu savaşa dahil olsak iyi olacak. Şunu alalım. Şunu öldürelim. Gel. Seni bir alalım. Seni alalım. Seni almamız lazım zaten. Şunu öldürmemiz lazım yoksa sonra kötü olacak. Hayır, Shelly'e denk geldik. Hayır. Ya gele gele niye Shelly'e denk? <laughs> Çok saçma bir şey yaptım orada daha demin ikisi de. Küçük kutu. Demek ki küçük kutular coştu bugün. Arkadaşlar bu arada sonrası oyun, haberiniz olsun. Bir sonraki sezonun şeyini de alıyorum, Brawl Pass'ini. Çünkü 50 elmasım var gördüğünüz gibi. Her sezondan 90 elmas geliyor. Ben de bu sezondan 100 elmas toplayacağım. Benim artı 10 elmasım olduğu için. Ondan sonraki sezonumda 70 elmasını aldıktan sonra yine video geliyor. Onun için kutularımı biriktireceğim hiç şey yapmadan. Şunu keselim şu adamı. Çok şekil yaptı bize. Aha, Dayni. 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 Adios. Biz ölmedik. Cini savaş topunda iş yapıyor aslında arkadaşlar, haberiniz olsun. Şunu almamız lazım. Kötü Cini. Şuradan şunu da alalım. Şunu da alalım. Şimdi gelin bakalım siz. Sizi üzmek istemem ama yine de sizi öldüreceğim. Şu adamı çekelim şu duvarın arkasından. Yanlış şeyi çektik ya. Bunu çekebilsek keşke. Gel, gel, gel. Neredesin sen? Gel. Sen niye bir türlü gelmiyorsun? Bak sana bak kıydım ama kıyamadım. Üzgünüm. Ha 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 ha. 40 geldi buradan. Şöyle şu büyük kutuyu alınca da büyük kutuyu açtım diye video çekeceğim arkadaşlar. Bir düşünsenize büyük kutudan loğum çıkıyor. <laughs> Mis olurdu. Biz şunu seçelim. Gayıl olsun. Kulübe yine çıktı yazalım. Yine. Yine çıktı. Yine çıktı. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Oyun delisi.
Tamamdır. Şimdi bir el... Ay, savaş topu girecektik. Neyse, şurada bir adamları biraz öldürelim. Ondan sonra savaş topu zaten gireriz. Bugün 5'te pet çekilişimiz var. Bildiğiniz gibi. Gel Ems. Gel. Gel. Cini çıkacağını zaten bunu biliyordum. Bilmiyorum gibi şaka yaptım. Çünkü zaten Cini çıkmasa çüş derim. Çünkü efsanevi zaten çıkma ihtimali yok. Şuna bir alalım Jack'i. Jack'i çok çünkü biraz bizi acıttı. Çok şekil yaptı. Aa, öldü Cini. Keşke şeyleri çekebilseydik. Hemen canımız daha çokken alalım şunları. Şimdi birisini çekip burada öldürelim onu. Kimi çeksek kimi? Aha gel dur. Birisini çekelim. Kimi çeksek? Gel. Gel seni bir öldürelim çekip. Şurada da birisi var. Aha Rosa. Rosa git. Rosa git. Rosa git. Rosa bir tane daha vursam zaten bitti işi Rosa'nın. Rosa in Maron. İspanyolca bilenler bunu da bilir. Sakın onu çekme. Git onu öldürsen ya. Niye bana da geliyorsun? Git onu öldür. Aha, bende o var. Onu alıp birden bunu çekeceğim. Naran, naran, harira, kani, azul, azul. Kendisini öldürmeye çalışan Rosa. Şimdi kim kaldı arkadaşlar geriye? Carl is my name. Şimdi onun şeyi olduğu için biraz tehlikeli bir Carl o. Bir alalım şu Carl'ı. Bir daha çekelim. Onu almamız lazım. <laughs> Aldık bunu da. Hem kupa kasıyoruz. Belki büyük kutu bu videoda alır mıyız sen sizce? Aslında zor değil. Savaş topu girelim. Şunu da alıyorum bu videoda sizin için. Şaka şaka Brawl Pass alacağım demiştim. Brawl Pass. Brawl Pass. Brawl'un Pass'i acaba İngilizce'de ne anlama geliyor? Brawl savaş yolu mu? Savaş yolu mu acaba? Bilmem. Ne anlama geldiğini sonra başka bir zaman öğreniriz. Brawl Stars karakterlerinin ne anlama geldi? Şunu bir çekelim. Rahatlatalım. Sen de gel. Al ayna pası. Şu buruğu ben hallederim. Halledemedim ama golümü attım. İyi. İşte. İşte burada bu iyi iş yapıyor. Şimdi topluca vurursak şöyle. Bir tane daha attı bu. Ben onu kendime çekerim. At golünü. Rush attack. Bir el daha oynayalım. Videomuzu sonra sonlandırırız.